Hepinize yepyeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar.
Kim var üst yönetimde?
Ben Uzay Korol arkadaşlar. Bugün sizlere ticaret nasıl yapılır, takas nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar.
Uzay.
Bugün bir tane skin alacağız, üstüne falan alacağız. Kardeşim at bana takası, bir yapalım. Şimdi takas atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabul ediyoruz. I harfine basıyoruz. Buraya geliyoruz. Kıyafeti seçiyoruz. Hazır ol diyoruz arkadaşlar. Karşı tarafta hazır oluyor. Böyle bir 10 saniye bekliyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar skin'i verdik biz. Karşı taraftan 175 bin lira para artı kıyafet aldık. Şimdi bunu onayla diyoruz arkadaşlar. Şu an takasımız oldu mesela. Bunu kullan diyoruz.
Bu 600 liranı da atayım da hak geçmesin.
Gördüğünüz gibi sıkıntı yok kardeşim. Eyvallah.
İçim rahat etmiyor ya.
Uzay kendine iyi bak.
Görüşürüz kardeşim.
Kendine iyi bak.
Siz de kendinize iyi bakın.
Yok.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi takasımızı yaptık. Gördüğünüz gibi hiç zor bir şey yok yani, keyfi yani. Hemen takas atıyorsunuz, çarpıp paranızı yatırıyorsunuz. Şahsen karakteri alıyorsunuz. Ve ticaretinizi yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kolaydı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.